Hezarfen'in torunları, bu milletin çocukları, tasarlayıp yarınları, kuşattılar semaları. Teknofest, Teknofest, aklım fikrim Teknofest.
Merhaba, ben Elif Zerengül. Nuray Tuncay Karabilim ve Sanat Merkezi'nde öğrenciyim. Takımın adı Takım Şampiyon. Proje başlığımız Renkli Oyuncağım. Projemiz özel eğitim öğrencileri için. Projemizde özel eğitim öğrencilerine kişiselleştirilebilir bir ürün ile renklerin öğretilebilmesi için önceden hazırlanan renkli kartlar ve ses kayıtları tasarlanacaktır. Öğrencilerin renklerin öğrenmesinde katkı sağlayacak sanatsal tasarımlar yapmayı düşünüyoruz.
Merhaba, ben Eymen Dolu. Nuray Tuncay Kara Bilim ve Sanat Merkezi'nde öğrenciyim. Aynı zamanda takım şampiyondayım. Bizim projemizin başlığı ise Renkli Oyuncağım. Projenin açıklaması, projemizde özel eğitim öğrencileri için kişileştirilebilir bir ürün ile renklerin öğretilebilmesi için önceden hazırlanan renkli kartlar ve ses kayıtları tasarlanacaktır.